Şimdi buraları komple temizlenecek. Bu odayı boşalttık, pisliğini attık komple dışarı. Bu dolap yeniden yerine yerleşecek ama baştan burasını yarın badana yapacağız. Bir kat da olsa badana yapacağız. Bak burası gibiydi aynı o taraf. Burasını da komple boşaltacağız. Bu dolabı, şu soldaki dolabı çıkaracağız. Şu parçayı çıkaracağız. Burası da tertemiz temizlenecek. Burası da badana boya olacak. Bir tarafta Mustafa, bir tarafta Gümüş kalacak. Oradan çıkan dolapları da şu alana, şuraya güzelce böyle koyuyoruz. Buraya da takıl tukul koyarız. Şu alana koyacağız o dolapları. İki tane personel odası olacak orada bize. Mutfağı da ortak kullanım alanı olarak kullanacaklar. Biri sağda kalacak, biri solda kalacak. Mutfak da temizlenecek. Biga'dan gelen mutfak malzemeleri, tencere, tava, erzak, berzak, onların hepsi bu dolaplara yerleşecek güzelce. Ondan sonra burasını da toparlayacağız. Buraya da tek kat bir boya sürdürüvereceğiz üstünden. İç yaşam alanlarına tek kat bir boya. İç dış boyayacağız. Buralarını böyle güzelce kürekle mürekle topluyoruz güzelce. Biga'dan mangalı da getirdim buraya. Burada mangal. Burada yemek yenir.
Şimdi buraya da şu kauçuk paspasının olduğu yere hem kantar hem hayvan yakalama makinesi gelecek. Duvarın dibine bu şekilde aşı yolu yapıyoruz. Şuraya bir tane kapı yapılacak. El arabasının olduğu yere veteriner hekim arkasından girsin, gebelik muayenesi ve tohumlama vesaire yapabilsin diye. Bu duvarın dibi bu şekilde böyle aşı yolu olacak. Aşı yolumuzun içten içe genişliği 80 santim. En uygun yer burasını bulduk işletmenin içerisinde. Sağ tarafı duvar, sol tarafı da 4-5 sıra hayvana zarar vermeyecek şekilde yuvarlak 48'lik borudan yapacağız. Bu şekilde. Ondan sonra şuraya bir tane daha direkt dikilecek. Şuraya bir tane daha direkt dikilecek. Buraya da 4 sıra boru yapılacak. Şuraya da bir tane kapı yapacağız. Kapı gerektiğinde şöyle açılacak. Gerektiğinde karşı duvara kavuşturulacak. Sırada bekleyen hayvan şu alana hapsedilecek. Hem de burası hayvanın girişi için huni şeklini alacak. Huni şeklinde olduğu için bu taraftan getirilen hayvan buradan geldi. Şu alandan böyle bize doğru geldi. Buradan şurada kapı olacağı için buradan şu alanın içine atlayacak. Şurada da 4 sıra borumuz olacak böyle. Buradan böyle gelecek. Aşı yolunun içine girecek. Oradan doğru kantara ya da hesaplamama göre buraya minimum 15 tane hayvan alıyor burası. 15'te 17 tane arası hayvan bir anda içeriye girdiğinde gerek bizim veteriner hekimimiz koruyucu aşıları, gerekse ilçe tarımdan gelecek olan veteriner hekim arkadaşlarımız hayvanların yapılması zorunlu olan aşıları bu alanda yapacaklar. Şurada stop alanı zaten vardı. Elektrik de buraya yakın olduğu için bu alan bunun için en iyisi oldu. Bunun üstüne bir tane daha buna benzer bir saç kaynatacağız. Burada yakalama aparatının içinden hızlıca çıkan hayvan kendisini direkt ileri vurmak yerine buradaki stop alanını görüp hemen şu şekil yönlenecek. Şurada da bir kapı olacak. Buradan bu şekilde yönlenerek Buradaki kapıdan ister o ahırdan gelsin, ister bu ahırdan gelsin, ister şuradan gelsin, yerine yönlenmiş olacak. Burası da yem yolumuz oluyor. Diğer ahırlardan getirdiğimiz hayvanları bu alanın içinde, bu kapı sayesinde, buraya yapacağımız kapı sayesinde bu alana hapsedeceğiz. Oradan arkadan sırasıyla kulübelerin en sonundan aradan arka tarafa geçireceğiz. İşlemleri bittikten sonra da herkes yerine dağılım yapılacak. Aynı zamanda bu yem yolunun olduğu yer bekleme alanı olacak yani. Bu alana direklerimiz dikildi. Ense boruları buraya takılıp burası komple yem yolu yapılacak. Burasının uzunluğu 45 metre oldu. Ve şu açık alanda da zeytin ağaçlarının altında hayvanlarımız dolaşabilecek. Yarın ustalarımız geliyor. Burasını kepçeyle tesviye yapıp Allah'ın izniyle ondan sonra güzelce buraya beton dökülecek. Aynı şurası gibi dümdüz olacak burası. Ondan sonra da o boraların az önce yanık yağıyla boyadığı tahtalar altına takılıp üstüne de hayvanların yem kilidi demirleri kaynatılacak ve borular takılacak. Hayvanın yem yeme alanı buradan olacak. Bu betonlar falan tamir edilecek hepsi. Aynı şekil arka taraftaki direkler de hazır. Ustalar orasını da tesviye yapacaklar. Beton dolduracaklar. Traktör şu alandan geri geri buraya inecek. Şurası yem yolu yapılacak burada. Ve burası en sonuna kadar şu köşeden başlayıp en sona kadar yem yolu olacak ve buraya da şöyle 3-4 sıra boru takılacak. Aynı şekilde tahtalar altına konularak. Bu alan da komple hayvan salım alanı için açık besi. Hayvanlar içinde rahatça gezecekler. Buradan yemlerini yiyecekler. Buzağı kulübelerini bu şekilde söktük. İçlerine girir diye hesaplıyorduk. İçlerine girmiyor. Sonuna kadar bu şekilde söktük ve buralara geçici olarak koyduk. Daha sonra bize gerekirse bunların sadece ön demirlerini alıp buraya koyacağız. Buradan bu şekilde açılmalı yapacağız. Direkt demirler bunlara kapı olmuş olacak bunun önünde. Bu bölümde olan buzağların bahçeleri olmayacak. Buzağlar içinde yatacaklar. Burasını da İlerleyen zamanda yeni doğan bölümü olarak kullanabiliriz. Küçük buzağları buraya koyarız. Buzağlar büyüdükten sonra arka tarafa, buraya bahçeli bölüme aktarılabilirler. Burası aynı şekilde hiç bozulmadan aynen bu şekilde olmaya devam edecek. Bak ustalar aşı yolunun demirlerini kaynatmaya başlamışlar. Bayağı bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Burası da aynen bu şekilde. Borularımız bu şekilde olacak. Güvenlik ön planda burada. Özellikle insan güvenliği. Bu hayvanlar hırçın. İnsana vurmasın, tekme atmasın diye aralarını ve kafalarını kendilerini sakatlamasınlar diye arayı biraz dar tutturdum. Şimdi bunun altına da beton dökülecek buraya. Öbür taraflara dökülürken burası şıkır şıkır böyle olacak. Hayvan bunun içinden geçip karşıya gidecek inşallah. Evet, beton mikseri geldi. Ustalar betonu dökmeye başladılar şimdi. Böyle en sona kadar dökülecek.
Devam et.
Devam et abi. Ahmet şuraya bir şey tıkla. Ahmet oğlum bir şey tıkla. Abi gidiyor. Kapatmıyor abi.
Evet, bu tarafın betonu döküldü. İstediğimiz gibi oldu. Şu taraftan buraya doğru meyil vermelerini istemiştim ustadan. Yemlerin altında su durmaması için. O meyil karşıdan belli oluyor, gözüküyor. Bu taraf bitti. Şimdi arka tarafla uğraşıyorlar. Makinenin giremediği yere kepçe marfetiyle döküyoruz aşı yolunun betonunu.
Gel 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 gel. Gel biraz daha. Tamam.
Burası hayvanlara müdahale alanımız olacak, aşı yolumuz olacak. Borudan 50 santim dışarı çıkarttırdım. Veteriner hekimler buradaki çamura basmasınlar diye burada kıyıda bu şekilde yürüyecekler. Hayvana aşı müdahalesi yapacaklar. İçeride de hayvanlar betonun üstünde olacak. Pütürlü beton yaptık. Hayvan kaymasın diye. Ondan sonra şu alanımıza da hidrolik hayvan yakalama makinamız gelecek. Yakalama ve müdahale etme makinamız gelecek buraya da.
Burası da büyük açık besi alanı. Şöyle ta en sona kadar döküldü. Yemlik olacak burası komple boydan boya. Yemlik olacak. Ense boruları takılacak. Hayvanlar bu alanın içinde açık beside serbest olarak gezecekler. Bu tarafta yemlik olacak. L şeklinde. Bugün de buralarını tertemiz, bütün çöplerini, pisliklerini topladık. Temizlendi buraları. Komple yıkadık. Hem betonları ıslattık. Burası da yükleme rampasının yeri olacak. Kapıyı yapıyorlar şimdi. Buradaki hazır demiri menteşe yapıyoruz buraya köşesine. Boru buradan bu kapı tam bize doğru açılacak. Şuradaki padok demiri zaten burası yükseltildi. Şuraya bu padok demirlerini kapıya çevirdik. Şunu bak böyle çıkardığımızda bu elimdeki boruyu buradan çıkardığımızda bunu böyle sonuna kadar açıyoruz. Burasını açacağız. Bu oraya dayanacak. Şu alana toplamış olduğumuz hayvanlar yükleme aracı hiç çiftliğin içine girmeden gelecek. Buradan hayvanlar şuradan şöyle buradan buraya böyle çaprazlama park etmiş kamyonun içine yüklenip gidecek. Buraya Biga'daki çiftlikte yükleme rampası vardı. Güzel bir rampa var orada benim. Onu nasip olursa getirttireceğim oradan. Onu buraya yerleştireceğiz.
Evet, evimizin de dış cephesi boyanıyor. Çok güzel oldu. Renk çok canlı tuttu. İyi bir tercih yapmışız. Şimdi şu beyaz olan yerler kahverengi olacak. Çerçeveler beyaz kalacak. Şu çember kahverengi olacak ve şu alın kahverengi olacak. O yan direkler kahverengi olacak. Kahverengi ile turuncunun uyumu mükemmel gözükecek arazinin içinde. Ustalarımız çalışıyor. Bayağı da titiz çalışıyorlar. İşçilik çok güzel.